Merhaba arkadaşlar. A1 A2 seviyesindeki mutlaka biliyor olmamız gereken kelimeleri göreceğiz. Birinci listede 20 adet kelime var. Sırasıyla örneklerle birlikte göreceğiz. İlk kelimemiz about. Bu bir zarftır, hakkında anlamına geliyor. Örnek cümleye bakalım. The people are talking about him. İnsanlar onun hakkında konuşuyorlar şeklinde kullanabiliyoruz. About yaklaşık anlamına da geliyor. Ama yaklaşık anlamını vermek için kendisinden sonra niceliksel bir ifade kullanmamız gerekiyor. Bu örnekte olduğu gibi. Örnek cümleye bakalım. The meeting will start at about 9 o'clock. Toplantı yaklaşık saat 9'da başlayacak. Aynı zamanda ilgili anlamına da geliyor. Leadership is about being hero. Liderlik kahraman olmakla ilgilidir. Cümleye dikkat ederseniz fiil cümlesi değil isim cümlesi. O yüzden about ilgili kısmını to be fiili olan is fiili çekimliyor. Dır, dir şeklinde geniş zamanda çekimliyor. Absurd gülünç anlamına gelen bir sıfat. Örnek cümleye bakalım. The suggestion was absurd. Öneri gülünçtü. Bu da bir isim cümlesi. O yüzden past formda yani geçmiş zamanda was, the, d şeklinde absürt sıfat kelimesini geçmiş zaman olarak çekimliyor. Aynı zamanda saçma anlamına da geliyor. His excuse was absurd. Onun bahanesi saçmaydı. Bu da bir isim cümlesi. O yüzden isimleri ve sıfatları fiil cümlesindeki fiilleri çekimliyormuşuz gibi be fiiliyle, to be fiilleriyle, am, is, are, was, were ile ne yapıyoruz? Çekimliyoruz. Accept, kabul etmek anlamına geliyor. Fiildir. Örnek cümle: I accept your offer. Teklifini kabul ediyorum. Aynı zamanda kabullenmek anlamına da geliyor. He had to accept the truth. Gerçeği kabullenmek zorunda kaldı. Dikkat ederseniz to edatıyla birlikte kullanılıyor mastar halinde. Mek mak ekini veriyor to edatı burada. Neden to edatı burada olması gerekiyor? Çünkü kendisinden önce başka bir fiil geliyor. İki fiil arasında to edatı olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ikinci fiil mastar halinde yazılır. Accident kaza anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi bir isim yani noun. She was injured in a car accident. Bir araba kazasında yaralandı. Burada D da'yı veren de in edatı farklı renkte gördüğünüz gibi. Across bir zarf ve boyunca anlamında kullanılıyor.
Zarf derken neyi kastediyoruz? Nasıl sıfatlar isimleri niteliyor? İsmin rengini, boyunu, nasıl olduğunu tarif ediyor. Zarflar da fiilin yani eylemin nasıl gerçekleştiğini tarif ediyor. Yani fiilleri niteliyor. I walked across the beach. Sahil boyunca yürüdüm. Aynı zamanda karşısında anlamına gelen bir edat. Bakın bir öncekine dikkat edelim. Boyunca zarftı. Karşısında bir edat. Yani bu kelime hem edat hem zarf olarak kullanılıyor. Şimdi karşısında anlamındaki örnek cümleye bakalım. The library is across the street. Kütüphane sokağın karşısındadır. Cümleye yine dikkat ederseniz bir isim cümlesi. O yüzden dır dır şeklinde yine is, to be fiili burada çekimleme görevini yapıyor arkadaşlar. Action. Hareket, eylem anlamında bir isim. He called for action on climate change. İklim değişikliği için eylem çağrısı yaptı. Call, aramak, çağırmak anlamına gelen bir fiil. For edatıyla kullanırsanız for edatından sonra ne geliyorsa ona çağrı yapmak anlamına geliyor. Call for action. Eylem çağrısı yapmak veya hareket çağrısı yapmak. Activate, etkinleştirmek anlamında bir fiil. Örnek cümle. He activated the alarm. Alarmı etkinleştirdi. Bu cümlede the alarm telaffuzuna dikkat etmenizi istiyorum. The artikeli kendisinden sonra gelen kelime sesli harf ile başlarsa the değil, the şeklinde telaffuz ediliyor. He activated the alarm. Aynı zamanda çalıştırmak anlamına da geliyor. Activate the machine, makineyi çalıştır. Nasıl çalıştırayım? By pressing, basarak. By pressing the power button. Güç düğmesine basarak makineyi çalıştırın. To edatı ve ardından fiil geldiği zaman bu to edatı fiilin mastar halinde çekimliyordu. Yani mekmak ekini veriyordu. To edatı yerine by edatını getirir ve fiile de ing eki koyarsanız fiil erek, arak şeklinde çekimleniyor. To press, basmak, by pressing, basarak. To run, koşmak, by running, koşarak. To push, itmek, by pushing, iterek anlamında kullanılıyor. Administrator, yönetici anlamına geliyor. The administrator controls the system. Yönetici sistemi kontrol eder. Admit, kabul etmek anlamında bir fiil. She had to admit her mistake.
Hatasını kabul etmek zorunda kaldı. Burada yine mastar halinde kullanılmış to edatı var. Çünkü kendisinden önce başka bir fiil kullanılmış. Admit aynı zamanda itiraf etmek anlamına da geliyor. Örnek cümle: He finally admitted to his wrongdoing. Sonunda kabahatini itiraf etti. Wrongdoing, kabahat, yanlışlık, hata, hatta günah işleme anlamına da geliyor. Ama isim, fiil değil. Adult, yetişkin anlamına geliyor. She is an adult now. O artık bir yetişkindir. Now zaman zarfıdır. Şimdi, şu anda anlamına gelir ama cümleye artık anlamını da veriyor. Advantage, avantaj anlamında bir isim. Being prepared in advance, önceden hazırlıklı olmak, is an advantage. Bir avantajdır. Gördüğünüz gibi bu yine bir isim cümlesi. O yüzden is, dırdır şeklinde advantage, avantaj kelimesini çekimliyor. Adventure, macera demek. Life is an adventure. Hayat bir maceradır. Advertisement, reklam anlamına geliyor. The advertisement caught her attention. Reklam onun dikkatini çekti. Buradaki caught kelimesi catch, yakalamak fiilinin ikinci hali, past hali. Catch düzensiz bir fiil. O yüzden burada caught olarak kullanılmış. Catch yakalamak anlamına geliyor ama catch attention dikkat çekmek anlamına geliyor. Advertisement aynı zamanda ilan anlamına gelen bir isim. The company placed an advertisement for the job. Şirket iş için ilan verdi. Advocate, avukat anlamına geliyor, bir isimdir. Her father is an advocate. Onun babası bir avukattır. İsim cümlesi olduğuna dikkat ediyoruz tabii ki de. Dırdır şeklinde burada is çekim yapıyor. Niye? Avukat, advocate kelimesini. Advocate aynı zamanda savunmak anlamına gelen bir fiil. Örnek cümle: She advocates for animal rights. O hayvan haklarını savunuyor. Bir şeyi savunmak derken yanında for edatı ile kullanılıyor. Advocate for nokta nokta nokta. Onu savunmak. Afford tahammül etmek anlamına geliyor. Bir fiildir. Örnek: We cannot afford to lose any more time. Daha fazla zaman kaybetmeye tahammül edemeyiz.
Aynı zamanda karşılamak anlamına geliyor. Tabii maddi anlamda, yani bir şeyin mali olarak gücünüzün yetmesi. Türkçe'ye direkt karşılamak şeklinde çevirebiliyoruz. Örnek: I can't afford to buy a new car right now. Şu anda yeni bir araba satın almayı karşılayamam şeklinde kullanabiliyoruz. Afraid, korkmuş anlamında bir sıfat. Korkmak değil bak. Afraid of derseniz bir şeyden korkmak anlamına geliyor. Of edatıyla kullandığınız zaman. Bu sadece afraid, sıfat, korkmuş demek. They were afraid to speak. Konuşmaktan korkmuşlardı. After bir edattır. Nokta noktadan sonra demek için kullanılıyor. The sun came out after the rain. Güneş yağmurdan sonra ortaya çıktı. After aynı zamanda edat olarak peşinde anlamını veriyor. The dog came by running after the cat. Köpek kedinin peşinden koşarak geldi. Dikkat edin, by running, koşarak. By edatı ing eki almış fiil. Afterwards, ondan sonra anlamına gelen bir zarf. İşte falan filan anlattınız. Afterwards, ondan sonra. They went out for dinner. Ondan sonra akşam yemeği için dışarı çıktılar. Veya bu kelime daha sonra anlamını da veriyor yine zarf olarak. I finished my homework. Ödevimi bitirdim. Sonra afterwards, daha sonra I watched the TV. Daha sonra televizyon izledim. Eğer bu cümleyi devam ettirmek isterseniz, ardından başka bir şey yapıldığını da söylerseniz bir daha afterwards kelimesi tekrarlanmıyor. Bunun yerine eş anlamlısı then kelimesi kullanılıyor. O da daha sonra demek. Against, nokta noktaya karşı anlamında, onun karşısında, onun aleyhinde olacak şekilde, onun karşısında olmak anlamını veren bir edat. Örnek cümle: We stood against injustice. Haksızlığa karşı durduk veya adaletsizliğe karşı durduk. Aynı zamanda nokta noktaya yaslanmış şeklinde de kullanılabiliyor. His back was against the wall. Sırtı duvara yaslanmıştı şeklinde çeviriyoruz. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. 20 adet mutlaka A1 A2 seviyesinde biliyor olmamız gereken kelimeleri gördük. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi çalışmalar.